Açısını çok iyi seçmeli. Bakın şunu asla unutmayın.
Evet.
Eğri cetvelden doğru çizgi çıkmaz. Siz Edirne'ye gitmek istiyorsanız altınızda bir çok kaliteli araba varsa, benzini doluysa, şoförlüğünüz iyiyse, Ankara otobanına girdiğiniz zaman ne kadar sürat yaparsanız yapın asla Edirne'ye varamazsınız.
Hı hı.
Bir, yolunuz doğru olacak.
Evet.
İkincisi aracınız, yani siz sağlıklı olacaksınız. Hem fikir olarak hem sağlık olarak. Ondan sonra hedefinizi bileceksiniz. Hedefini bilmeyen ok asla isabet etmez. Önce hedef. Hedefini bilmeniz lazım. Ha, şunu söyleyebiliriz sadece. Herkes peki otobana girip mi Edirne'ye gidecek? Değil mi? Soru bu. Herkes otobana girerse bu sefer karmaşa olur. O zaman ne yapmak lazım? Kimisi gezmeyi sevecek arkadaşlar. Burası çok önemli. Kimisi gezmeyi sevecek. Buradan İstanbul'da. İstanbul'u biliyor musunuz arkadaşlar? İstanbul Edirne'yi biliyorsunuz değil mi? Hepiniz biliyorsunuzdur İstanbul'u. İstanbul'dan Edirne aşağı yukarı 300 kilometre falan. Otobandan gidince işte 3-4 saate varıyorsunuz. Benim gibi yavaş bir şoförle. Ama gezmeyi seviyorsanız Bursa'ya geçersiniz. Bursa'dan Balıkesir'e geçersiniz. Balıkesir'den Çanakkale'ye, Çanakkale'den geze geze Edirne'ye varabilirsiniz. Ya da Karadeniz sahiline çıkarsınız. Sahil yolundan devam edersiniz. Ya da ara sokaklardan gitmeyi seviyorsunuzdur. Tekirdağ'ın içlerinden Mağda'ya gider. Netice itibariyle sizin hedefiniz Edirne ise, varmak istediğiniz nokta burası ise nereden giderseniz gidin. Sonuç değişmez. Herkes aynı yönden, aynı yoldan, aynı güzergahtan gitmek zorunda değil. İnsanları yargılarken, insanları değerlendirirken lütfen böyle bakalım. Herkes, ilk başta söylediğimi tekrar ediyorum. Bir söz vardır. Et tekrarı ahsen velev kâne 180 derler. Yani tekrarda hayır vardır. 180 kere bile olsa. O yüzden yine tekrar ediyorum. Herkes birinci olmak zorunda değil. Lütfen kendinizi böyle bir şartlandırmaya koymayın. Birinci olmak zorunda değilsiniz. Her zaman kendi birinciniz olmalısınız. Nasıl? Kendi hedeflerinizi koyup kendi hedeflerine vardığınız anda siz birincisiniz. O yüzden küçük küçük hedefler koymak lazım kendimize. O hedeflerin sonunda küçük küçük ödüller koymak lazım. Şunu yaparım, bunu yaparsam karşılığında bunu yaparım. Yani kendime bir çikolata alır, şurada oturur içerim. Şunu yaparsam. Bu sizin hedefiniz. Ha, sizin hedeflerinizi tutturduktan sonra bir üstteki hedefe ulaşabilirsiniz. Ulaşmak için mücadele edebilirsiniz. Bir gayret içerisine girebilirsiniz. Ama eğer hedefiniz yoksa mücadele eder eder. Bakın şu elimdeki gözüküyor mu bilmiyorum. Küçücük bir vida. Somun.
Tamam mı? Çevirdiniz, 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 çevirdiniz hayat boyu. Mücadele ettiniz, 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 ettiniz mücadeleyi. Vermeye devam ettiniz. Gecenizi gündüzünüze kattınız ve son dişliğe geldiğiniz anda artık yorulduğunuzu hissettiniz. Artık takatinizin kalmadığını hissettiniz. Hayır arkadaşlar, az daha sabredin, az daha mücadele edin, az daha gayret edin, biraz daha, biraz daha, biraz daha sonuçta somunu vidadan ayıracağınız gün mutlaka bir gün gelecektir. Ama siz son dişe geldiğinizde isterseniz kadar bu somunu zorlayın, yerinden çıkartamazsınız. O yüzden sizin hedefiniz, herkesin somunu 5 santim olmaz. Kimininki 20 santim olur, kimininki 1 santim olur. Bunu iyi değerlendirmek lazım arkadaşlar. O yüzden lütfen kendi boyunuzu iyi bilin. Yani kendi boyunuzu aşacak işlere girmeyin, boğulursunuz. Kendi boyunuzun altında işlere de girmeyin, üzülürsünüz.
Saadettin Hocam.